Evet, geride bıraktığımız günlerde Rıfat Ilgaz'ı andık. Edebiyata şiirle adım atan toplumcu şair ve yazar, yazının koca çınarı Rıfat Ilgaz vefatının 30. yılında anıldı. Biz de saygıyla anıyoruz Rıfat Ilgaz'ı. Tabii Rıfat Ilgaz'ın vefatı dolayısıyla yıl dönümü vesilesiyle festival düzenleniyor ilçede. Ve festivalde tamamlandı. 3 gün boyunca çeşitli etkinlikler, konserler yer aldı. Bu etkinliklerle de Cide Rıfat Ilgaz Sarı Yazma Kültür ve Sanat Festivali sona ermiş oldu. Sevgili Erhan, neler söylersin Cide Rıfat Ilgaz bağlamında?
Yani Rıfat Ilgaz Kastamonu'nun, yani sadece Cide'nin değil, sadece Kastamonu'nun değil, aslında Türkiye'nin çok önemli bir değeri. Böyle bir değeri anmak, onu doğduğu topraklarda, memleketinde anmak bizim için aslında büyük bir hani gurur kaynağı olmalı. Bu çerçevede bunu aslında her sene daha çok üstüne koyarak gerçekten de bir kültür festivaline bürüyerek. Ben festivallerin hani festival deyince akla sadece konserler, şarkılar, hani bunların gelmemesi lazım. Yani festivallerde şarkılar, konserler bunlar da olacaktır ama biraz daha gerçekten hani Rıfat Ilgaz'ın doğasına uygun, onun sanatına uygun, onun edebiyatına uygun etkinliklerin daha çok ön plana çıktığı, daha çok kültür festivali diyorsak, edebiyat festivali diyorsak, Rıfat Ilgaz diyorsak, yani orada mesela çok büyük kapsamlı bir edebiyat fuarı, edebiyat yazarları, yani böyle bir hani birliktelik oluşturulabilir, bir katılım sağlanabilir. Yani sonuçta nasıl Taşköprü'de Sarımsak Festivali yapıyorsak, işte sarımsağı ön plana çıkartıyorsak, yani Rıfat Ilgaz'ı festivalini yapıyorsak, Rıfat Ilgaz üzerine bir kültür festivali yapıyorsak, Rıfat Ilgaz'ın ana aktör olduğu bir edebiyatın daha çok öne çıktığı bir festival yapılabilir diye düşünüyorum. Yani bu tür festivallerde hep konserler, festivallerin yapılacak olan etkinliklerin çünkü hep önüne geçiyor.
Evet.
Olay tamamen sanatçılara, şarkıcılara, hani onlar üzerinden döndürülmeye çalışıyor.
Evet.
Şimdi Kastamonu Türk Dünyası Günleri yapıyoruz. Ama Türk Dünyası ile ilgili bir şey sunmadan sadece konserler üzerinden bir etki yaratmaya çalışıyoruz. İnsanları toplamaya çalışıyoruz. Şimdi mesela Macaristan'da da yapılıyor mesela, bakın Macaristan Türk dünyasının belki de en uzak noktasıdır Avrupa'da.
Bu lazım. Evet.
Macaristan'da da büyük bir Türk kurultayı yapılıyor değil mi? Yani bir şeyler yaparken, bazı şeyleri öne çıkartırken hani işin özünü daha çok ön plana koymamız lazım diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Evet.
Konserler ya da oraya çıkartacağımız sanatçılar o festivalin ana olgusunun önüne geçmemelidir diye düşünüyorum.
Evet, tabii kınamamı dile getireceğim. Kısaca İstiklal Gazetesi muhabiri arkadaşımızın konser alanı alınmadığı yönde bilgi var. Cide Belediyesi tarafından. Bu noktada Cide Belediye Başkanlığı bu davranışından, bu olumsuz hareketinden dolayı da ben bir kınamamı dile getireyim ve sözü sevgili İrfan'a da vereyim.
<clears throat> Evet, bununla alakalı ben daha fazla bir şey söylemeyeceğim. Ben Sayın Belediye Başkanı'nı o gece aradım. Açmadı, geri de dönmedi. Aralarında bir sürtüşme, bir sıkıntı da olabilir. Olabilir. Ben insanın olduğu her yerde, biz burada 15 kişi, 16 kişi çalışıyoruz. Bizim bile kendi aramızda, kendi içimizde bir sürü kavgamız, birbirimize muhalif hareketlerimiz oluyor ve bizim mevzumuz birbirimizi idare ederek hayatımızı idame ettirmeye çalışmamız. Yani hoşgörüyle yaklaşarak kabul etmek. Zaten sonrasında bizim bütün bu aramızdaki ihtilafı çözeceğimizi biliyoruz en azından. Burada ben küçük dairede söyledim, büyük dairede de söyleyeyim. Biz Kastamonu Belediye Başkanı Sayın Galip Vidinlioğlu'nu eleştiriyoruz. Bizi gittiğimiz yerde almıyor mu yani? Ya da diğer taraflarda diğer belediyeleri, valilikleri, kaymakamlıkları eleştiriyoruz. Gittiğimiz yerde biz saygınlık görmüyor muyuz? Bizim işimiz nasıl onların işi hizmet etmekse bizim işimiz de bu şekilde hizmet etmek, eleştirmek vesaire. Haddimizi aştığımız zamanlar olabilir. Tabii ki olabilir. İnsanız nihayetinde. Bunda da orta yolu bulmak için konuşmak,
İstişare.
istişare etmek. Evet, bunu yapmamız gerekiyor. Bu noktada ben daha fazla bu konuyla alakalı daha fazla bir şey söylemeyeceğim. Yine diyorum, ben Sayın Belediye Başkanı'nı aradım. Bir daha aramayacağım. Aradım, açmadı, geride dönüş yapmadı. Açmamasını anladım. O akşamdı, yani konserin olduğu akşamdı. O hengamenin içerisinde duymamış olabilir. Ama geri dönme nezaketinde bulunmadı. Bu da benim için mühim, onun için de mühim olduğunu tahmin ediyorum. Bizim değerlerimizle alakalı konuşacağım şimdi. Kastamonu Türk edebiyatına çok ciddi değerler vermiş bir il.
Tabii.
Medeniyetler, edebiyat, yani şöyle, biz Evliyalar şehri olarak konuşuyoruz ya, biz aynı zamanda edebiyatçılar şehri olarak da konuşabiliriz.
Oğuz Atay, Behçet Necati. Tabii.
Behçet Necatigil, Orhan Şaik Gökyay,
Orhan Şaik Gökyay,
Oğuz Atay.
Rıfat Ilgaz, Oğuz Atay gibi.
Oğuz Atay,
Ben buradan biraz daha sayabilirim isterseniz.
İhsan Ozanoğlu.
Evet, İhsan Ozanoğlu. Mesela Ahmet Çelebi, Antlebi diye biliniyor bizim dilimizde. Arif var, Arif Mehmet Efendi var, Beyani var, Cami var, Dai var, Delili var, Feride Hanım var mesela. Gibi Derviş Ahmet var. Bunun üzerine daha bir sürü Türk edebiyatına, evet, Siyami Özel, kesinlikle Siyami Özel var.
Siyami Özel var yazdıklarıyla, yazılarıyla son dönemde.
Bunun üzerine Türk edebiyatına katkı sunmuş Türk diline, Türk kültürüne değer katmış
Arif Nihat Asya.
bir sürü isim var. Saymakla yani şöyle, biz bunu saymaya kalkarsak diğer iller gibi böyle hani <clears throat> 3 kişi 5 kişi sayalım gibi değil.
Düşündükçe aklımıza sürekli gelir yani.
Kastamonu'da hakikaten medeniyetler şehri Kastamonu. Biz buradan çok fazla edebiyatçı, şair çıkartmışız. Çok fazla din alimi çıkartmışız. Bizim bunların hepsine bir gün yapsak bir yıl yetmez.
Tabii.
Evet.
Benim talebim şu. Madem hadi hepsine yapmıyoruz, birisine ikisine yapıyoruz. Diğerlerini belki diğer ilçeler ya da il yok sayıyor. Tamam, bunu da anladım. Yaptığımıza bari hakkıyla yapalım.
Evet.
Mesela Rıfat Ilgaz için söyleşiler yapalım. Orada o meydanda sadece konser olmasın. Söyleşi olsun. Edebiyat söyleşisi olsun. Münazaralar olsun, edebi münazaralar olsun. Mesela Kastamonu'da hala, Kastamonu merkezde Rıfat Ilgaz'la alakalı hiçbir sokak yok bildiğim kadarıyla.
Sadece bir tane kültür merkezi binası var.
Etkinlik yok. Daha Rıfat Ilgaz'a ilişkin bir etkinlik ben görmedim Kastamonu merkezde.
Etkinlik de yok.
Şimdi ya Oğuz Atay gibi, Behçet Necatigil gibi, Siyami Özel gibi bir sürü alimimiz, yani edebi alimimiz.
Ya görmedim.
Alim demek ilim sahibi demek. Edebiyatçımız varken hiçbirisiyle alakalı hiçbir çalışmamız yok.
Ya değerlerimizin hepsinin anıldığı, hatırlanıldığı
Neremizden tutsak elimizde kalıyoruz. Yani ben şimdi
Dertlenen de yok.
tek bir programda yapılabilir.
Ben çok fazla dertlenenin de olduğunu düşünmüyorum yani.
abi dertlerinin olduğunu düşünmüyorum. Ya mesela Hattat Emrullah Efendi var. Müze kuralım diye çalışanlar var vesaire. Ama bu sadece WhatsApp gruplarında kalıyor gibi görüyor.
İşte hayır hayır. Yani bu konularla ilgili yani şimdi dertlenen yok derken şöyle idari kanadında hani yönetim kanadında dertlenen yok.
Abi bu beni çok dertlendiriyor ama yani.
Ama
Hepimizi dertlendiriyor.
bu konularla ilgili ortaya bir şey koymak isteyen, çaba harcayan, bir şeyler, bir çalışmalar yapan insanlar var. Bu insanların da hiç olmadı hani dertlenmiyorlar. Hani hiç olmadı sahiplenmiyorlar. Ya köstek olmasınlar. Hiç olmadı heves kırmasınlar. Hiç olmadı işte hani çalışmanın
Evet.
yani
Gayrete mani olmasınlar hiç olmazsa.
mani olmasınlar. Ha, evet. Yani çünkü gerçekten
Gayret eden adama ya sen yap, topla. Tamam bu işi toparla, kotar. Biz sana elimizden gelen bütün desteği göstereceğiz. Al bu da mekanın desin.
evet, onu da yapmıyorlar.
Hiç olmazsa.
Onu da